Marmara'yı etkisi altına alan Altay kar fırtınası Kocaeli'de etkisini arttırdı. Kocaeli Tem otoyolunda sürücüler ilerlemekte zorluk çekerken göz gözü görmedi. Benzer manzaralar şehrin dört bir yanından gözükürken bazı araçlarda kayarak kaza yapmaktan kıl payı kurtuldu. Her zamanki gibi karın tadını çıkaran çocuklar gecenin karanlığı ve soğuğuna aldırmayarak kar topu savaşı yaptı. Poşetlerle kayan minikler çok mutlu olduklarını ve eğlendiklerini dile getirerek kardan adam yaptı.
Kaysın.
Ama hepimiz kayalım.
Tamam Nisa sen kay. Senin montun daha belirgin gece.
Arkadaşlarımla birlikte kar topu savaşı yaptık. Kaydık. Şimdi kardan adam yapacağız.
Hmm, heyecanlı.
Çok güzel, çok güzel oynadım. Heyecanlı. İki senedir kar yağmıyor.
Buraya.
Çok özledik karı, tadını çıkarıyoruz.